Ve geldik bir başka tekniğe. Dünyanın yedi harikası. Değerli arkadaşlar, bu güncel olarak karşınıza soru olarak çıkar. İlla böyle coğrafya konu başlığı altında değil, güncel soru olarak da karşınıza gelir. Dünyanın yedi harikası. Kimleri görüyorsunuz? Bir masa var. Bu masa dikkat ederseniz piramit şeklinde bir masa. Bu masada bir ziyafet çekiliyor ve masadakilere bakıyorum. Kral Zeus. Evet, Kral Zeus'un masası. Masaya kimler davetli? Bir tane Yunanlı var. Yunanlar böyle işte yarı çıplak giydirmiş demek ki o dönemler. Bir tane Mısırlı var. Giydiği şekilden, elbiseden anlıyorsunuz. Bir de Iraklı Arap bir vatandaş var. Iraklı'nın elinde üzüm var dikkat ederseniz. O zaman üzümü nereye bağlayacağım? Babil'in asma bahçesine. Neredeymiş? Irak'taymış. Mısır'ın elinde ne var? İskender var. Meşhur İskender yemeği. Bir de elinde fener tutuyor. İskenderiye feneri. Demek ki dünyanın yedi harikasından biri de neymiş? İskenderiye feneri. Aynı zamanda Mısır'daki diğer harika neydi? Piramit şeklindeki masada size Mısır piramitlerini hatırlatacak. Yunanlı'nın önünde ne var? Bak, Yunanlı dikkat ederseniz kapağı açıyor. Piramit şeklinde bir kapak. İçerisinden rosto yemeği çıkıyor. Rosto, Rodos heykeline vurgu yapacak. Bunlar yiyorlar ve sofrada bir başka yemek daha var. Bu da mozzarella peyniri arkadaşlar. Mozzarella peyniri de nereden gelmiş? Efendim Bodrum'dan gelmiş. Efendim mozzarella Kral Mozoles'in mezarını hatırlatacak. O da ülkemizde Bodrum'da. Tabii insanlar bu yemekleri yerken atıkları da krala veriyorlar. Çok ayıp. Ama kral ne yapıyor? Kral Zeus hiç sorun yapmıyor. Artıklar çok mis, ben Artemis diyor. Evet, hemen de bağlıyor yani. Artıklar çok mis, ben Kral Artemis diyor. Masada ne var? Rosto var, Rodos heykeli. Mozzarella peyniri var, Kral Mozoles'in mezarı, İskender yemeği var, Mısır'daki İskenderiye feneri, üzüm var, Babil'in asma bahçesi, efendim piramit şeklinde bir masa, piramit şeklinde bir kapak da Mısır piramitlerine vurgu yapacak diyoruz ve dünyanın yedi harikasını bu şekilde saymış, bitirmiş oluyoruz. Umarım ki aklınızda kalacak.